Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Canlarım nasılsınız? İnşallah iyisiniz ve iyi olmaya devam ediyoruz canlarım. Evet, bu zor günlerde süreç uzadıkça uzuyor arkadaşlar ama olsun, Allah'ın izniyle bu süreci de atlatacağız inşallah. Bakalım fincanımıza bizi neler bekliyor. Bir haftalık genel burç yorumları olacak. Eğer abone değilseniz abone olarak bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Yorum yapmayı unutmuyoruz ve paylaşmayı unutmayalım canlarım ve yorumlarınızı da bu arada dört gözle bekliyorum. Evet, başlayalım canlar. Bakalım fincanımız şöyle merak edenleriniz için biraz tabii sık sancılı çıkmış diyelim. Evet, şöyle aslında genel anlamıyla biraz nedir? Basık çıkmış canlarım. Yani biraz hüzünlü gibi görünüyor ama bakalım, bakın çok çok güzel figürlerle devam edeceğiz. İçimiz tabii ki taşmış canlarım, şöyle muhteşem yani görünen fincanın genel manevrası. Evet ve başlayalım. Şöyle ilk gözüme çarpan bir tane ayakkabı ve çok çok topuklu. Kim giyebilir? <laughs> Hani giymek için cesaret isteyen bir ayakkabı aslında. Şöyle izah edeyim canlarım şunu. Yani uğruyla bereketiyle gelecek bir telefon olabilir, bir fırsat, bir şans, bir kısmet, bir iş olacak. Onu söyleyeyim. Yani bu figüre göre çok çok muhteşem ve eğer rüyanızda ayakkabı görürseniz ya da giydiğinizi dahi de görürseniz bu sizin için gerçekten o günün ya da o ayın sizin için çok çok güzel bir şekilde biteceğini, güzel geçireceğinizi söyleyebilirim. Evet, genel anlamıyla bu güzel bir fırsatlarla başladık. Güzel bir haberle geliyoruz canlarım. Şöyle bir çiçeğiniz var. Bu da kısmetinizin size doğru geldiğini, görücüye çıkabileceğinizi ya da sevdiğiniz insanla hani Allah'ın izniyle ikinci aşamaya geçebileceğinizi söyleyebilirim. Sevgili arkadaşlar, şöyle şuna bir göstereyim. Mevlana'nız çıkmış ya da işte bir dualarınızın kabul olacağı ve bu günlerde yani Kur'an okuduğunuzun sürekli dualarla geçirdiğinizi söyleyebilirim. Şöyle bir düşmanınız var canlarım ve kim olduğunu farkındasınız. Onu ilk önce bir söyleyeyim. Haneye giren çıkan ve kafanızı çok çok bulandırıp da sevdiğiniz insanın üzerinde çok etkisi olan bir insan. Hani şöyle söyleyeyim, düşman derken hani hane içinden de olabilir ya da sizin anlaşamadığınız, sürekli sıkıntıya sizi uğrattığı, sürekli zor durumda bırakan bir insan. Evet, bakalım onun devamında. Hani evinizde de şu araların çok ters gittiğini, aslında eşinizde ya eşinizi ve sizi rahat bıraksalar her şey yolunda gidecek. İyi, evet.
Gayet her şey yolunda gidiyor, mutluyuz, huzurluyuz ama üçüncü kişilerden kaynaklanan, işte ister annesi ister babası ya da sizin ailenizden kaynaklanan durumlardan dolayı biraz sıkıntılı süreç yaşıyorsunuz. Ve bu sürecin sonunda gelgitleriniz oluyor arkadaşlar ve eşinize kavgalara bile yol açıyorsunuz. Yani bu artık şöyle diyorsunuz, eşimi tanıyamıyorum ya da eşim çok değişti, ailesine karşı daha çok soğumaya başladı vesaire vesaire. Bu da aklınıza neler getirtiyor? Ya üçüncü kişilerin olduğunu ya da onun sonucunda yani bir büyünün olduğunu düşünüyorsunuz. Öyle durumlar söz konusu. Ama Allah'ın izniyle öyle bir şeyler yaşamayacaksınız. Şöyle devamında bakalım. Şöyle bakalım canlarım, bakın satmak istediğiniz bir şeyler var. Yani zorunluluktan şu an parası anlamında bir sıkıntılarınız var ve onu satıp hani kendinizi biraz rahatlatmak isteyeceksiniz Allah'ın izniyle ve bu parayı çok çok iyi yerlerde kullanacaksınız. Şu an bu zor dönemi atlatayım diye satacaksınız ama o parayı şu an harcamayacaksınız ve hani ayırdığınız parayı çok iyi bir şekilde kullanıp ileriki zamanlarda bir yatırım yapacaksınız. Hani dediğim gibi çok büyük çaplı bir şey değil. Evet ve sizi kullanmak isteyen birileri var. Parayla ilgili, yani sizi parası olarak para gözüyle ya da sermaye gözüyle gören birileri var. Onu söyleyeyim. Şöyle bakalım. Bakın bir okunuz var ve sizi gösteriyor. Yani hedef sizsiniz. Birileri sizi kullanacak ve yani bir şeylerin iftirasını sizin üzerinize atacak canlarım. Dikkatli olun bu konuda. Onu söyleyeyim. Ve hani sizin ayağınızın altında gezen ve sürekli ayağınıza dolanan birilerinin farkına varacaksınız ve bu insan kendini savunmak isteyecek. Yani yüzüne bir şeyleri söyleyeceksiniz. Yüzüne fırlatacaksınız işte. Öyle bir söz söyleyeceksiniz ki hani gıcık tutmuş gibi bir şey yutamayacak sanki, konuşamayacak. Öyle duracak orada öyle şoka uğramış gibi, nasıl bu insan benim olduğumu anlayabilmiş vesaire vesaire gibi bir şeylerle karşılaşacak. Şöyle bir anne ve çocuk kucaklaşması var. Çok çok güzel Allah'ın izniyle. Sağlık problemleriniz var. Şöyle eklem ağrılarınız, ayaklarınızda karıncalaşma, yürürken sanki biraz baş ağrılarınız ya da baş dönmeleriniz gibi bir şeyler, sıkıntılarınız var bu aralar. Ve çok panik ataksınız bu aralar. Her şeyin üzerinize geldiğinizi düşünüyorsunuz. Korkularla yaşıyorsunuz. Hani Allah'ın izniyle bu süreci çok çok iyi bir şekilde atlatacaksınız. Korkulara gerek yok. Hani hasta olacak gibi görünmüyorsunuz. Yani Allah'ın izniyle gayet her şeyiniz yolunda ama dediğim gibi ya Şöyle psikolojikten kaynaklanan sıkıntılar olacak ve bunun sonucunda işte kendinizi hasta gibi görüyorsunuz. Dar boğazdan geçiyorsunuz gibi. Şöyle canlarım ve şu aralar kendinize çok değer vereceksiniz. Yani eğitim anlamda kendinizi geliştirmek istediğiniz şeylere yöneleceksiniz. Onlarla ilgili bilgi edinmek isteyeceksiniz. Onu söyleyeyim. Şöyle dikkatli olun. Kiloda bir sıkıntılarınız görünüyor. Hani kilolarınızda problemler var sanki. Hadi şeker, tansiyon gibi bir sıkıntılara yol açıyor arkadaşlar. Evet canlarım, işlerinizde sıkıntılar görünüyor. Durgunluk var. Sanki parada bir sıkıntılar var. Paranız gelmiyor. Aslında çok çok güzel fırsatları çevireceğiniz bir zaman dilimindesiniz ama her şey de bir hani ters dönüş olmuş. İşleriniz gayet çok iyiydi ve şu an fırsata çevireceğiniz kaynaklarınız da var ama sanki bir şekilde hareket edemiyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Elinizi kolunuzu bağlamışlar ve durgunluk var. Parasal anlamda da bir durgunluk görünüyor. Hayırlara vesile olur inşallah. Bakalım. Şöyle canlarım. Hani şu aralar çok çok iyisiniz. Ya iyilik yapmak için elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz ve hiç kimseye kötü davranmıyorsunuz. Elinizden geldiğince yardımcı olacaksınız. Elinden geldiğince işte hani bir şeyler yapayım, bir katkım olsun, bir koşturmam olsun. Elinden ancak bu kadar diyorsunuz ve dualarınızı da esirgemiyorsunuz bu insanlardan. Şöyle çok çok yakınınızda olan birisi var. Sizi hiç hani sevmiyor mu diyeyim ya da kıskanıyor, aşırı derecede kıskanıyor. Yani aslında eşinizle olan bağlantısı çok yani o şekilde sizi kıskanıyor. Kendisi çok umutsuz gibi görünüyor. Uzun boylu, uzun saçlı bir kadın. Evet canlarım, bakalım. Şöyle bakın. İki tane haberiniz var ve tez vakitte gelecek size canlarım. Çok çok güzel. Biri işle ilgili, biri de sanki hani size yardım eden bir kişi arayacak. Şöyle bakalım. Evet canlarım, bakın. Güzel, evinize bereket geliyor. Onlarınız çıkmış, çok çok güzel. Bebekle ilgili bir haber gelecek size. Bakın biraz şu an üzüntüleriniz var. Birkaç süreç içerisinde bu bebekle ilgili güzel gelişmeler olacak. Bakın şurada düşmanınızın kapıda olduğunu ve çok inatlaştığınız bir insan sevgili aşırı derecede ve bu insan sizi hani çok güzel görünse de elinden her şeyi yapmak istese de çekemiyor sizi. Onu da söyleyeyim. Şöyle içten içe akıttığınız gözyaşı var.
Hani inat ettiğiniz insanlar da var maalesef. Bakalım. Şöyle canlarım, kelebeğiniz var. Çok çok güzel umutlarınızın olacağını ve küçük küçük mutluluklarınızı yaşayacağınızı söyleyebilirim. Biraz zaman ve emek isteyen bir şeyler. Bakın iş hayatında şu an durgunluk var. Sanki iş değişikliği olabilir. Şu an çünkü işte çalışmıyor gibi görünüyorsunuz. Geçici olarak da parasal anlamda da yani şu an bir kesinti yaşıyor olabilirsin ama belli bir süreçten sonra bu parayla ilgili güzel gelişmeler de geçecek elinize. Şöyle söyleyeyim. Güzel bir barışmanız var. Küs olan çiftlerimiz için özellikle söylüyorum. Ve küslüklerin nedeni bakın düşündükleri üçüncü kişiden kaynaklanıyor. Ve hayatlarına çok çok büyük bir düşmanlıklara girmiş ve aralarını bozmuş arkadaşlar. Dikkatli olun. Herkese inanmayın. Hani her söylenen söze de inanmayın. Çünkü bu konularda sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Gereksiz yere birbirinizi kırabilirsiniz. Şöyle bakın bir balığınız var ve haneye doğru geliyor. Bu da bereket ve bolluk kısmetiyle gelecek Allah'ın izniyle. Evet canlarım, şöyle bakın büyük bir dinozorunuz var. Bu da bereketiyle bolluğuyla size gelecek. Onu söyleyeyim. Şöyle 200 insan var hanenizde ve size ya aslında her şeyin farkındasınız. Sevdiğiniz insanla alakalı durumlarla gelişebilir. Şöyle canlarım bakın parça parça eşyalarınız var ve deveniz bunları yüklenmiş gidiyor ve bu yükün altında ezildikçe eziliyor. Hani aşırı derecede sorumluluk alıyorsunuz, aşırı derecede bir şeylerle uğraşıyorsunuz. Bu da artık hayır deme noktanızın geldiğini göstermektedir arkadaşlar. Biraz kendinize dikkat etmekte fayda var. Onu söyleyeyim. Evet canlarım bakın güzel gelişmelerle son bulacak İnşallah. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sevgiyle kalıyorsunuz. Evde kalın, güvende kalın. Her şey gönlünüzce olması dileğimle. Hoşça kalın.